Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne de hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Rekortmen is Back hesabında yine her an efsanevi çıkabilir serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi dün ilk videosunu çektim. Çok yüksek efsanevi çıkma oranım vardı. Her an efsanevi çıkabilir isimli bir seri başlatayım dedim. İlk videoda Crow çıktı abi. Böyle bir şans gerçekten olamaz. Ve şimdi ikinci videosunu çekiyorum. Bakın şöyle göstereyim. Bu arada iki tane de indirimli mega kutumuz var. Bakın %0.09, yani neredeyse %0.010, hala yüksek bir oran. Yani hala her an efsanevi çıkabilir. Şöyle olmayan karakterlere baktığımızda Chromatic Gale, Spike Leon Sandy 3 tane efsanevi, 4 tane gizemli, 2 tane de kupa yolu karakterimiz var. Bu hesabı zaten maxladığım zaman bildiğiniz gibi çekilişle size vereceğim arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde Brawl Pass görevlerini yapıp yapamadığım her bir görev içinde bir tane mega kutu açıyorum. Bu serinin özelliği o. Eğer görevleri yaparsam da minimum en sonunda en azından 4 tane mega kutu açıyorum. Bilginiz olsun. Yani bu videolarda, bu seride mutlaka en azından 4 mega kutu açılımı var. Arda Korkmaz aramıza hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de kanalı beğeniyorsanız kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada eğer bu videoya 10.000 like atarsanız bildiğiniz gibi hızlı bir şekilde bu serinin yenisi gelecek. Hatta hemen yarın gelebilir. Efsanevi her an çıkabilir. Çok heyecanlı bir seri. Ben çok keyif alıyorum. Eğer keyif alıyorsanız mutlaka bir tane like atmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada son efsanevi üyelerimize hızlı bir şekilde okuyacağımı söylemiştim ve yeni efsanevi üyelerimizden Ali Osman Cangül, yine yeni efsanevi üyemiz Ayşegül Bingöl ve yeni efsanevi üyemiz Yavuz Ateş. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Efsanevi üyelerimizle Instagram üzerinden bu arada direkt olarak irtibat kuruyorum. Topluluk sayfasında üyelere özel bir mesaj bölümü var. Eğer gizemli ya da efsanevi üye olduysanız oraya mutlaka bir tane de mesaj yazın ki size hızlı bir şekilde ulaşabileyim. Görevlere geçmeden önce Samet Parlak'ın YouTube kanalını şöyle bir göstermek istiyorum. Daha önce bir kere daha hatırlarsanız belki sizinle paylaşmıştım arkadaşlar. Çok güzel Brawl Stars içerikleri var. Çok böyle eğlenceli değişik Brawl Stars içerikleri var. Şöyle bir göstermek istiyorum. Ve kartlar kısmında şu tarafı bırakacağım arkadaşlar. Mutlaka bir göz atmanızı tavsiye ederim. Hoşunuza gidebilir. Hemen kartlar kısmına şu tarafa bırakıyorum. Şurada biraz kutumuz varmış. Şunları bir açarak falan başlayalım. Şurada bir büyük kutu var mesela. Oğlum 37 dedi lan bir anda, dedim acaba bir şey mi geliyor? Yok abi o kadar değil. Şunları bir açalım. Şimdi buradan bir şey veriyormuş bir de. Çok 35 dedi. Abi 35 dedi, bir şey geliyor la galiba. Dur bakayım, karakter mi? Gerçekten inanılmaz, bir basıyorum. Aman abi yıldız gücüymüş. Neyse olsun. Gene de fena değil. Yıldız gücü de iyi. Şurada bir tane daha var. 46. Tamam, bundan bir şey vermedi. Güzel. Neyse bayağı bir mega kutu falan açacağız. Şimdi Crow ile oyna ve aynı zamanda da 3 tane savaş topu maçı kazan diyor. O yüzden Crow'la savaş topuna hemen giriyorum. Yenilirsek direkt bir tane mega kutu. İkinci kez yenilirsek 2 mega kutu. Üçüncü kez yenilirsek 3 mega kutu şeklinde devam ediyor abi. Serinin özeti bu. Daha öncesinde dünkü videoda paylaşmıştım. İlk kez izleyen arkadaşlar olabilir belki. Tekrar söylemiş olayım. Ve ilk golü attık. Mehmetçik Pro yalnız. Türk bir arkadaş gelmiş yanımıza. Çok iyi. Şöyle bir üstünüze atlayayım istedim ya. Oo, yok ettim mi? Yok ettim. Tamam, süper.
Böyle yapsak tamam, süper. Abi ver bana, ver bana, ver bana topu. Bro ver bana. Yusuf Emre aramıza hoş geldin bu arada. Çok teşekkür ediyorum abone olduğun için. Siz de kanalı beğeniyor iseniz eğer hemen kanala abone olabilirsiniz. Ve tam köşeden. Hemen ikinci maçımıza geçtik. Neden böyle bir seri yaptım? Daha önce söylemiştim. Brawl Pass görevlerini hızlıca yapayım ve bu hesabı hızlı bir şekilde maxlayayım istedim. Çünkü bu hesabı çekilişle size vereceğim arkadaşlar. Aynı zamanda şu anda Instagram üzerinde bir tane çekilişimiz var. Yine hesap çekilişimiz. 100 Ramazan kutusu açtığımız bir hesap vardı. Belki hatırlarsanız sıfır hesapta 100 Ramazan kutusu, yani 100 mega kutu açtık daha doğrusu, Ramazan'a özel Supercell etkinliğiydi. Ve içerisinden de hatta efsanevi de çıkarttık, yani inanılmaz bir kutu açılımı oldu. Ve o hesabı çekilişte size veriyorum. Instagram Onur Bilge YT, mutlaka o çekilişe katılın ve bunu da çekilişte yine size vereceğim. Hoppa, şunu hemen köşeden bıraktım ve 1-0 öne geçtik. Ver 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 ver, tamam. Hoppa, müthiş hareketler Crow'dan ve bu maçı da aldık. Ödül avında şimdi maç kazanmaya çalışacağız. Bu arada Erman Aslan da arkadaşlar tekrar geri döndü. Erman Aslan'ı hatırlayanlar olacaktır belki. İlk daha Brawl Stars Türkiye'ye gelmeden globalde, yani ilk çıktığı zaman 2017 yılında birlikte oynadığım arkadaşlardan bir tanesi. Çok iyi oynayan, gameplay falan çok iyi olan bir arkadaş. Eşi Aliye ile birlikte oynuyorlar hatta. Erman Aslan, yani Erman Aslan yazdığınız zaman YouTube'da zaten çıkıyor. Mutlaka bir göz atın. Aynı zamanda Nonolive'da hatta canlı yayınlara falan da başladı. Bayağı aktif başladı. Ve gerçekten gameplay'ini beğendiğim, yani böyle iyi oynayan YouTuber'lardandır, öyle söyleyeyim. O yüzden de bir göz atmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Oğlum yok ettik lan adamları. Yok etmek böyle bir şey. Vice be. Oğlum var ya, 48'e 16 nedir abi? Bence oyunu silebilirsiniz karşı takım. Yine ödül avında girdim. Şu an çünkü Brawl Pass'te sadece ödül avı görevi var arkadaşlar. Ödül avında bu sefer B ile bir görev verdi. Crow görevini bitirdik çünkü. Ve bir sniper bir karakter. Benim sevdiğim karakterlerden. Şuradan biri geliyor olabilir mi? Şuradan biri geliyor olabilir mi? Olabilir. O Riz. Öldün çık. Hadi canım, ölmedin mi sen ya? Sen öl. İşte bu. Onun ağzına vurdum. Öbürünün ağzına vurdum. Sen de öl. Sen de öldün. Adam ki. Usta oyuncu bu arada kanalımıza abone oldu. Çok teşekkür ediyorum. Aramıza hoş geldin. Eğer siz de kanalı beğeniyorsanız dostlar mutlaka dediğim gibi kanala abone olun.
Hoppa! Oğlum bu ne lan? Adamların canlandığı yerde sıkıyorum artık yani. Ve Nonolive'da da bu arada canlı yayınlarımıza her gün devam ediyoruz. Mutlaka Nonolive'a da bekliyorum hepinize. Turnuva yaptık mesela geçen. Ne zaman geçen dedim, dün yaptık ya. Tabii dün yaptık. Ve Brawl Pass ödülüydü. Elon Dark. Belki hatırlarsanız ismen Elon Dark. Başka turnuvalardan hatırlıyor olabilirsiniz. Birinci oldu arkadaşlar. Vur oğlum ona bir tane adam ki işte bu. Brawl Pass'inde henüz daha veremedim ama vereceğim yani. Arkadaş listesine <laughs> ekledim. Müsait bir zamanda inşallah. Online yakalayamadım bir türlü ama vereceğim. Oğlum ne fark atıyorum adamlara ya. Gerçekten var ya, yok ediyorum. Şu an bu arada Beam 7 seviye arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hani bir şey değil. Beam'imiz düşük seviye değil. Bunu da ver. Tamam. Sen de öldün. Oğlum harbi diyorum. Hoppa. İnanılmaz ya. Son bir maç daha atıyorum arkadaşlar. Bu görevi de yaparsam 4 tane mega kutuyu patlatacağım. Bakalım yapabilecek miyiz? Göreceğiz şimdi. Şöyle bir... Nasıl vurmaz ona? Vurmadı mı? İnanılmaz ya. Nasıl vurmaz abi? Aha. Sen ne yapıyorsun oğlum orada? Çakal Carlos. Çakala bak lan. Ne ara geldin sen? Aha. Oo çok güzel aldım onu. Kaç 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 kaç. Shelly geliyor Shelly. Shelly seni de alacağım oğlum Shelly kızım. Çok güzel. Gel abi. Hoppa. Çok güzel. Dur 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 kaçma. <laughs> İşte bu ya. Nasıl yakaladım? Orada. Ya koşu yoluna atma konusunda var ya çok iyi olduğumu düşünüyorum. Harbi diyorum. Çok iyi koşu yoluna atıyorum yani. Ben böyle futbol oynarken de çok iyi koşu yolu pası atardım. Böyle aldı at dercesine derler ya, harbiden tam öyle böyle. Plaseyi bir bırakırsın pasta hop. Karşı defans böyle dumur olur kalır yani. Yalnız B ben çok oynamamıştım. B de bayağı güzelmiş. Ya durmadan atacaksın bu arada tabii yani. Bunun olayı o. Ne kadar çok atarsan. Yani mermi doldukça sallamak lazım burada özellikle. Çünkü hani nerede olduklarını bilmiyorsun. Aha orada mesela. Yakaladığın zaman da aynı yere bir tane daha patlatıyorsun abi. Olayı bu aslında.
Tamam sen öldün kankam. Tek atarım yani tek. Yapacak bir şey yok. 4 tane mega kutu açacağız. Bakalım bu 4 mega kutudan da yine bir şey verecek mi? 360 elmasımızı aldık arkadaşlar ve şimdi 4 tane mega kutumu açıyorum. Önce şurada bir tane 49 elmaslık, bak şu 49 elmaslık indirimli olan mega kutuyu açarak başlayayım. 5 dedi bundan. Maalesef bir şey vermedi. Geçen sefer Crow çıktığında dünkü videoda en son 4. mega kutudan 7 demişti. Bilmiyorum bundan da böyle bir şey der mi? Bu sefer pek zannetmiyorum ama belli de olmaz. Bakalım. 2. Şuradan hemen bir tane daha açıyorum. 6 dedi. 6 dedi. Acaba gene mi bir şey geliyor bilmiyorum. Olabilir çünkü oran yüksek. Yani oran yüksek abi. Her an efsanevi çıkabilir. Bak boş yere demiyorum. Ve bakalım ne çıkıyor. Tahminin var mı abi? Şu an tahminin varsa durdur videoyu yaz. Bir tane de bak like atmadıysan şu anda lütfen şöyle bir like şelalesi. Patlat abi like'ı. Bir tane like'ını esirgeme lütfen ve bu videoyu da 10.000 like yaptığınız anda hemen yenisi gelecek bu arada. Tıkladım ve aksesuar çıktı. Olsun. Canın sağ olsun senin. Üçüncü oldu bu. Şimdi de bir tane daha açıyorum abi. Ve bundan da 5 dedi. Şurada bir tane daha açmalık hakkım kaldı mı ya? Bir tane daha açmalık hakkım kaldı. Hadi onu da açıyorum. Bundan da 5 dedi maalesef. Olsun ama bunların hepsi oranı yükseltiyor. Bir bakacağım şimdi orana. 4 dedik, 5 tane açtık. %0.10'u geçti arkadaşlar. Yine her an efsanevi çıkabilir serüvenine başlamış olduk böylelikle. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gerçekten bu seriden ben çok keyif alıyorum. Bunu desteklediğiniz sürece hızlı bir şekilde bu hesabı maxlayıp size vereceğim arkadaşlar. O yüzden bu videoyu da mutlaka 10.000 like bekliyorum sizden. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.